Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Arkadaşlar bugün çok şanslısınız. Alex olarak balon kafayı trolleyeceğim. Neden mi? Çünkü beni derse almıyor arkadaşlar. Şimdi birazdan gideceğim, bakın. Bakın orada ders işliyor. Beni derse almadı. <laughs> Dedim ki sen beni derse neden almıyorsun? Bir şeyler bir şeyler söyledi. Beni sonra uçurdu ve troll vakti arkadaşlar. Demek ki bu videoya ne oluyor? 15.000 beğeni bekliyorum arkadaşlar. 15.000 beğeni gelsin lütfen. Her izleyen bir videoya like atıp kanalımıza abone olup bir de yorum atarsa ilk 3 dakika içinde bunu yapanlara arkadaşlar hemen bir kalp atacağım. Neredeyim? Heh, tamam. Balon kafa. Hocam kapı nerede ya? <laughs> Dur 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 dur. Bir şey diyeceğim. Beni niye derse almıyor? Ya beni derse al ya. Şşş, sus mu? Neden? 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 Git buradan. <gasps> Ya bakın arkadaşlar işte böyle bu şekilde beni <laughs> kovuyor. Neden kovuyor bilmiyorum ama nedenini öğreneceğiz. Şimdi öncelikle ben şöyle birkaç tane balon kafanın yapmış olduğu şeylerden aldım arkadaşlar. Bana erik diye sapanla <laughs> taş atıyormuş. Evet görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi birazcık böyle atalım bakalım cam kırılır mı acaba? Atarsam kırılır mı? <laughs> Bir dakika deneyeceğim. Olmadı. <laughs> Bir dakika şöyle bir şey deneyeceğim, bir dakika. <laughs> Tam keline. <laughs> Oh, gelmiş. Gelmiş. <laughs> Bak git polisisi ararım, <laughs> ara ara. Hadi ara ara. Arasana, telefonumu da almış baksana. Telefonun elinde. <laughs> Ne oldu, kimi arayacaksın ha? He? Kimi arayacaksın? Ne oldu? Yazık sana. Bak bak kafa sallıyor. <laughs> Arkadaşlar gördünüz. Şimdi Alex'e dönüşüyoruz. Burada Alex'iniz. Evet. Manex olarak da trolleyeceğiz arkadaşlar. Bakın Alex trollünü çok istiyordunuz. 15.000 beğeni hala gelmemiş. Bak bir saat içinde 15.000 beğeni gelirse daha fazla troll gelir. Haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar Alex olarak hemen gidelim. Üzerimizden birkaç şey çıkartmak lazım. Neyi çıkartalım? Sadece pantolon giysek çok çirkin oluyor. Neyse hiçbir şey girmeyelim arkadaşlar. Bunları da koyalım. Çabuk gel buraya. Ya da gel ne söyle bak. Bir dakika ne yapıyor bu? Aha çok konik çocuk. Çabuk gel buraya ya da gel ne tamam söyle balon kafanın köyünü. Söyle bakalım balon kafa köyünün, balon kafa köyünün başkenti. Evet arkadaşlar kafa köyünün başkentini soruyor da. Şimdi benim envanterim dolmuş ya. Bir dakika bari şunları atalım. Heh, tamam. Elimizdeki troll şeyleri görmesin. Şuraya da şunu bırakalım. Başka bir şey var mı? Yok. Evet. Ha ne? Bir dakika. Başka ha şaka yapma ya. <laughs> Düzgün cevap ver. <laughs> Ya şuna bak. Hocam selamünaleyküm. Selamünaleyküm, selamünaleyküm. Hocam bir dakika ya. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Geç kaldım, geç kaldım. Bir dakika, bir dakika. Hocam vallahi geç kaldım ya. Vallahi geç kaldım hocam ya. Çocuklar ne? Yazdığını, neyi yazdığını? Yazanı. Çocuklar yazanı. Evet arkadaşlar. Hocam, hocam bir dakika bakın. Bakın beni alır mısınız ne olur? Ders görmek istiyorum ya. Tamam, tamam geldim, geldim. Geldim. Ne oluyor hocam? Niye almıyorsunuz beni? Yazını... Pardon hocam. Tamam ama ben ders göreceğim. Yazını kaçırdım. Sonra gel. Konuyu biliyorsun. Bilirim, bilirim, bilirim. Gerçekten bilirim, bilirim, bilirim. Bilirim, bilirim, bilirim. Lütfen, lütfen, lütfen. Oley, oley, oley. Hocam çok sağ olun, çok sağ olun. Siz var ya çok yakışıklısınız ya. Vallahi. Selamünaleyküm, hoş geldiniz. Ana, Nahnut, Fikri, Fikri, konik çocuk, Nehne. Dansına başlama zaten. Yalan söylemiş arkadaşlar. Pardon, yalan söylemiş arkadaşlar. <laughs> Görüyor musunuz ya? Bir dakika. Çünkü derse geç kaldınız. He, derse geç kaldınız diyor. Derse herkes buradaydı. Bir ben geç kaldım. Evet arkadaşlar tahtaya yine bir şeyler yazıyor. Ben anlamadım. Şimdi trollere yavaştan <laughs> yavaştan başlayabiliriz. İlk önce arkadaşlar ben şöyle bir şey yapacağım. Şunu bir öttürelim. <laughs> Hocam o neydi ya? Savaş mı? <laughs>
Savaşlar. Durun hocam, dur.
Hocam ne oluyor ya? Hocam sınıftan geldi. Sınıftan birisi yaptı onu. Savaş mı var? Şunu şuraya bırakalım hocam. Kim yaptı? Ben yapmadım. Hocam bende hiçbir şey yok. Sen dur bakayım. Bakın hocam, bakın, alın ellerimi kaldırayım. Alın ellerimi kaldıramıyorum. Hocam elim kalkmıyor valla. Bakın buldunuz mu? Üst tarama.
Üst taraması arkadaşlar, evet.
<laughs> Gıdıklanıyor hocam. Hocam bakın sabahtır arıyorsunuz. Var mı bir şey? Tamam ha, sende bir şey yok.
Evet arkadaşlar, tamam.
Tamam hocam ya. Şimdi oturdum hocam. Bakacaksın. Kine? Ha, evet.
Diğerlerine bakacakmış arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey yapıyoruz. Şunu alalım, tamam mı?
Ah hocam gördünüz mü? Bu çaldı. Bakın arkasında. Bakın gördünüz mü hocam? Kim bu? Fikri. Hiç beklemezdim senden.
<laughs> Arkadaşlar tamam. Tamam, kötü çocuk diyor. <laughs> Ne yapıyor?
Hocam vurmayın. Ya var ya onlar hiç uslanmaz ya. <laughs> Hocam görüyorsunuz ya.
Tamam diyor. Tamam denedim.
Onu yapmış ya. Bakın hocam vallahi var ya bunlar var ya çok yaranaz ya.
Şimdi arkadaşlar aklıma bir şey geldi, bir dakika. <laughs> Şimdi bir dakika. Bir dakika. <laughs> Gitti. Gitti. No maske giremez. Adam havaya uçtu. <laughs> Fikri gitti.
Hocam
Gereksizler gittiğine göre <laughs> devam diyor.
Aa, hocam şey ya, benim çantamda birazcık şeyler vardı, bir dakika. Yemek alayım birazcık. Tamam. Ne oldu hocam? Ne? O değişik şey ne? Bu şey bakın havuç. Bu çantam sırt çantam. Bu mu? Sırt çantam işte. Nasıl, güzel mi? Hangisi? Bu mu? Değişik. Şuna. Hocam şimdi bir karar verin ya. Bu bakın attım. Hocam bu tarafta hocam.
<laughs> Ya hayır ya. Yaptığı şeye bakın ya. Oha diyor.
Tehlikeli mi? Tehlikeli değil, tehlikeli değil. Tamam alın hocam, alın. Bıraktım. Başka yok. Cidden yok. Alın hocam, bakın hepsini attım orada arkanızda.
<laughs> Arkadaşlar baksanıza ya.
Tamam hocam sağ olun.
Bundan birazcık alayım da. Şimdi bakın diyor. Azını, suçunu, ters maske var, uzak durnun ondan.
Tamam hocam ya, onu hiç sevmem zaten var ya gerçekten. Nerede bakayım?
Bir dakika. <laughs> Mahmut gitti, Mahmut.
<laughs> Hocam yine bunlar gitti ya. <laughs> Vallahi hocam bilmiyorum ki. 20 kişi miydik? 20. 1, 2. Hocam ben burada durabilir miyim? Ben burada durabilir miyim? Burası daha güzelmiş. Baksanıza ooo.
120 kişi. <laughs> Bu ne 120 kişi diyor. 120 kişi bak işte matematiğe baksana, benim kafamı da karıştırdı.
Hocam ama Tamam hocam arayın.
<laughs> Bekle bir zaz. <laughs> Bir şey diyeceğim, bu da gitti ya. Bir şey diyeceğim. Şimdi ailelerini dışarıda arıyor arkadaşlar, çeksin diye yani. Burada ev telefonu var aslında. Fikri Bey sizin oğlunuz nerede ya? <laughs> Fikri'nin oğlu Fikri. Fikri oğlu Fikri.
<laughs> Hocam. Konik çocuk gitti, konik çocuk. Arkanızdan böyle kaçtı bakın. Gitti. Ya bu tarafa doğru gitti hocam. Bilmiyorum ki.
Aa, hocam hocam ne net gitti, ne net gitti. <laughs> Hocam kimse kalmadı ya. Vallahi var ya. Hocam sizinle bir oyun oynayalım mı? Tamam hocam, arayın arayın. Nay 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 nay. <laughs> Hocam ne oluyor ya? Bir şeyler oluyor vallahi, baksanıza. Ben şöyle bir şey buldum, baksanıza. Bir vuruyorsunuz böyle.
<laughs> Sen bittin diyor, bak bak. Oh! Aa, eyvah arkadaşlar. Arkadaşlar kaçalım. Şunu alalım, şunu alalım, şunu alalım, şunu alalım. Tamam tamam. Nerede bu? Aha. <laughs> Acaba buradan vurabilir miyim? Vuramadım, vuramadım. <laughs> Vurdum vallahi vurdum.
<laughs> İmdat imdat imdat. Ah!
F3'te <laughs> sohbeti silelim. <laughs> Şöyle vursam. Aa, bak burada. Aa, oh, öldürecek, öldürecek. <laughs> Şey de yok. Nerede? Bunlar yok. Geçmiş olsun.
Hocam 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 durun durun.
<laughs> Yine kaçsana. Kaçsana. <laughs> Uçurdum, tamam. Arkadaşlar bayağı bir sıkıntı ya. Ama çok fazla Alex'i trollemeyelim arkadaşlar. Köye falan koymaz sonra ya. Birazcık şey yapalım. Ters maskeye dönüşelim. Ters maskeye dönüşelim birazcık. Hop hop. Tamam. Nerede bu? Neredesin? Noob Alex. <laughs> Bir dakika, nerede bu? Şurada. <laughs> Tutturamıyorum. Balon kafa. Balon kafa gel gel. Gel gel, bir şey diyeceğim bak. Beni derse alacağım mı? Neredeyim? Ben şeydeydim. Sen beni kovdun ya, Fikri abilerdeydim. Fikri'nin oğlu okuldan kaçmış bu arada, haberin olsun. Nanut'la beraber. O Nanut var ya, arkanızdan çok şey konu. Nasıl yayma? Ne, diyor ki bu şey balon kafa diyor. Çok noob diyor. Bir gitmek istemiyor falan filan diyor yani. Nanut Nanut. Nanut işte öyle gerçekten. Bir de bir şey diyeceğim ya. Yazık <laughs> diyor. Bak şimdi çok önemli bir şey söyleyeceğim. <laughs> Aa, geldi. Dur dur dur. <laughs> Hayır ya. Bir şey. Ha, ne oldu? Gelsene. Gel gel. Hop, hadi bakalım geriye. Ay nereye gitti? Ah, ah <laughs> öldürüyor. Ya ah. <laughs> Ah, hayır hayır hayır. Ah, ya mermisi de bitmiyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Oh, oradan nasıl vurabiliyor? Bunun range'i fazlaymış arkadaşlar. <laughs> Kaçalım artık. Vallahi kaçalım. Şuradan bir tane daha vursun. Ah, ah! Ah! <laughs> Bana kafa, bana kafa, dur. <laughs> Uçurdum. <laughs> Bir şey diyeceğim, benim kaçmam lazım. <laughs> Şu paketleri alalım. Tamam tamam. Burası da aynı yere çıkıyormuş ya. Nerede bu? <laughs> Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Ben buradan nasıl kaçacağım? Evet, <laughs> burada duralım, burada duralım. Tamam, bulamaz bizi ya. Bakayım, bekliyorum. Tamam gel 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 gel. Sen bittin diyor. Bak. <laughs> Ya bak ya. <laughs> Nerede bak, bakın arkadaşlar. <laughs> Hayır ya. Hile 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 kesin açmış. Ya bak işte ya. Abi benim silahım bir de, biliyor musunuz arkadaşlar bu? Abi. Bak tamam balon kafa gel gel. Gel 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 bak. Dur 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 dur. Tamam tamam. Bak önemli bir şey, önemli bir şey gel. Tamam. Nasıl anlaşalım. Tamam tamam al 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 al. <laughs>
<laughs> Balon kafa iyi misin? <laughs> Kendinde misin sen? <laughs> Ne oldu? He? Eşyaların mı gitti? He? Şş, bak buraya bak. <laughs> Oyundan çıktı. <laughs> Galiba arkadaşlar şey zannediyor. Neydi ismi? <laughs> Sunucu bozuldu zannediyor da. <laughs> Bir şey diyeceğim, ne olacak şimdi? <laughs> Bekleyelim arkadaşlar biraz. Balon kafa ne oldu? Ne oldu? Sunucu bozuldu ya. Eşyalarım gitti. Şunları atalım da arkadaşlar. Gel gel. Şş, bak hele. Bak hele bir şey diyeceğim. Şş, bakıyor mu? Bak elmas elmas. Elmaslarım buraya düştü. <laughs> Sunucu bozulmuş sunucu ya. Kim yaptı onu? <laughs> Allah Allah. Arkadaşlar çok çok sinirlendi. Bir dakika, nereye gidiyor? <laughs> Nereye gitti bu? <laughs> Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Kötü kötü şeyler geliyor aklıma. Bir dakika, ben de çubuğumu alacağım. Nerede? Heh, tamam. Tamam. Nerede? <laughs> Eşyalarını aldı. Çok sinirlenmiş arkadaşlar. Sen sildin diyor. Anladı. Kaçna. Nerede? <laughs> Neyse arkadaşlar bakayım. <laughs> Bak bak. Vurabilecek miyim acaba? Tak tak. Bak işte ya. Gel gel. Hop, hadi bakalım arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Alex olarak trolledim. Eşyalarını sildim <laughs> ve bayağı bir, bayağı bir eğlendik. Ben kaçayım. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Korkma gel diye bak. Şöyle vurabilir miyim acaba? Oo, <laughs> vurabiliyormuş oradan arkadaşlar. Ben kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ekrana iki tane video geldi. O iki tane videodan istediğinizde tıklayabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Bay bay.